Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün annemin çalıştığı atölyeden size yemek videosu gelecek. Sizlere güzel bir yemek menüsü hazırlayacağız. Arkadaşlar normalde cuma günü videomuz geliyordu. E, bu hafta cumartesi geldi. Öyle gerekti. Evet anneciğim, menümüzde neler var?
Selam aleyküm, Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Nohut yemeği, pirinç pilavı, cacık, irmik tatlı.
Evet, haydi başlayalım. Evet, annem nohutlarını bir gün önceden suya koymuştu arkadaşlar. Şimdi nohutlarını yıkıyor. Annem nohutlarını düdüklüye aldı. Şimdi suyunu ekliyor. Tuzunu da ekleyecek. Arkadaşlar irmikli muhallebimize başladık. Annem şimdi sütlerini ekliyor. Bu arada arkadaşlar annem normalde altmış kişilik yemek yapıyor. Ama işler az olduğu için bugün kaç kişi geldi anne?
yirmi beş kişi.
Ha, yani yirmi beş kişilik yemek yapılacak. üç litre süt kullanıyor. İrmiğini ekliyor. Toplam yirmi dört yemek kaşığı irmik ekleyecek. Size şöyle söyleyeyim, kolay olması için az ölçüyle yaparsanız bir litreye sekiz yemek kaşığı olacak şekilde ekleniyor. Annem üç su bardağı da şeker ekliyor. Arkadaşlar muhallebimiz kaynadı. Annem şöyle tereyağı ekledi. iki pakette vanilya ekliyor arkadaşlar ve tüpü kapattık artık. Arkadaşlar annem tüpü kapattıktan sonra bir pakette krem şanti ekliyor. Evet arkadaşlar, annem tepsisini alıyor. Normalde altmış kişilik yaptığında iki tepsi yapıyordu. Ama dediğim gibi işler az olduğu için sadece yirmi beş kişi geldi ve yirmi beş kişilik yemek yapıyor bugün. Tencerenin dibini iyice sıyıracak.
Nohutlar kaynadı. Annem şimdi düdüklüsünü kapatıyor. Paydası olacak şimdi. Annem böyle çayları dolduruyor. Burada da patronların kahvaltısı hazır. Bize de kahve dolduracak annem. Evet, Muhammed götürüyor kahvaltıyı. Arkadaşlar kendimize de şöyle kahve dolduruyoruz. Nohut için soğanı doğruyor annem. Bir tane büyük boy, bir tane de orta boy kuru soğan kullanıyor. Annem soğanlarını tencereye aldı. Şimdi sıvı yağını ekleyecek. Arkadaşlar soğanları annem biraz kızarttı ve salçasını ekliyor. iki yemek kaşığı böyle dolu dolu ekledi. Salçayı da kızartacak iyice. Evet arkadaşlar, şimdi pirinç pilavını yapmaya başladı annem. Ne kadar kullanacaksın anne?
Bir buçuk kilo.
Bir buçuk kilo pirinç kullanacak. Normalde altmış kişiye yaptığında üç kilo kullanıyor. iki buçuk üç kilo arası değil mi anne?
Hı hı. Çok
Evet, annem şimdi pirincini yıkıyor. Sonra suda bekletecek. Evet arkadaşlar, annem pirincini suda bekletecek. Sıcak su ekledi. Bir yemek kaşığı tuz ekledi ve limon suyu ekliyor. Suda böyle yarım saat kırk dakika kadar bekleyecek. Arkadaşlar annem düdüklüsünü açtı. Nohutları gayet güzel pişmiş gördüğünüz gibi.
Kaşığı tut.
Evet, annem pul biberini ekliyor. Şöyle. Toz pul biber ekliyor. Annem mutlaka toz pul biber kullanıyor arkadaşlar. Evet, tekrar sıcak su ekliyor. Evet arkadaşlar, annem şimdi kapağını kapattı. Arkadaşlar irmikli muhallebimiz iyice soğudu. Üzerine şöyle Hindistan cevizi ekleyeceğim. Arkadaşlar nohutumuz hazır oldu. Annem artık altını kapatıyor. Evet, şimdi pilav için annem sıvı yağ ekledi tenceresine. Normalde arkadaşlar annem altmış kişi yapınca büyük tencerede yapıyordu. Ama bu sefer küçük tencerede yapıyor. Tabii az kişi yapmak daha kolay. Yarım paket şehriye ekledi arkadaşlar. altmış kişiye de bir paket ekliyor.
Bir buçuk.
Bir buçuk paket ekliyor. Evet, annem suda beklettiği pirinçlerini süzüyor. Bu arada hangi pirinci kullandığını çok soruyorsunuz. Annem iş yerine BİM'deki e, pirinci kullanıyor. Mavi paketi kullanıyor arkadaşlar. Şehriye iyice kızardı arkadaşlar. Annem pirincini ekledi. Pirinçle beraber de güzelce kavuracak. Biz pirinci de bir üç dört dakika kadar kavuruyoruz. Daha tane tane ve daha güzel oluyor. Evet, annem suyunu ekliyor. Tamamen göz kararı ekliyor. Üstünü biraz geçecek şekilde ekledi. Arkadaşlar iki tane küp şeker ekledi. Limon suyu ekliyor. Annem her pirinç yaptığında söylüyorum ama aramıza yeni gelen arkadaşlar için tekrar tekrar söyleyeyim. Küp şeker arkadaşlar tatlı yapmıyor. Ee, eklemesinin sebebi de daha tane tane, daha beyaz ve lezzetli olması. Şimdi annem cacık yapmaya geçti arkadaşlar. Salatalıklarını soyuyor. Anne ne kadar kullanıyorsun?
Bir kilo. Bir kilo da biraz fazlaydı. Bir kilo üç yüz gram.
Evet. Arkadaşlar tatlının üzerine süs olması için portakal dilimleri yapacağım. O yüzden bunları dilimliyorum. Evet, annem salatalıklarını rendeliyor.
Arkadaşlar tatlıları dilimledim. Şimdi şöyle portakal dilimlerini yerleştireceğim. Şöyle güzel bir görüntü veriyor. Arkadaşlar annem şimdi yoğurdunu hazırlıyor. Bu arada annem e, dünden kalan cacık vardı. Dün de yapmıştı cacık. O yüzden altına cacığı ekledi. Üstüne de yoğurdu ekledi. Şimdi birleştirecek onu. Yoğurdunu iyice çırptı ve salatalıklarını ekliyor. Dediğim gibi önceden kalma cacık vardı. Onu da ekledi.
Koymuştum.
Çok kişiye yapmak da zor, yan yemek işi de zor.
Evet, vallahi zor.
Yine helal olsun annene ki altından geliyor.
Ya yemek yapmayı sevdiği için zor gelmiyor işte.
Hı hı.
Ama zor vallahi, çok zor.
Sevdim.
Arkadaşlar öğle paydosu bitti. Yemekler yendi. Annem şimdi bulaşıkları yıkıyor. Normalde öğlen babam yardıma geliyordu. Ama bugün cuma olduğu için ve az kişi olduğu için annem kendisi yapıyor. <clears throat> Dört çayı da anneme ait. On çayı da soranlar oluyor bazen. O yüzden söylemek istedim. Şimdi böyle tablotları, <clears throat> çatal kaşıkları yıkıyor. Sesim hala takılıyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun kapanışını buradan gitmeden yapayım istedim. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Pazartesi günkü videomda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.